Oraya gitmem kanka, orada spider var, gel. Bu taraftan gidelim. Aha. Alamıyor mu?
O ne lan? Ben mi alayım sen mi alacaksın? Arkada da şu. Ananın amını sikeyim.
Selamünaleyküm.
Üf. Orospu çocuğu her seferinde bana böyle denk geliyor ya.
Ne oldu abi? Allah Allah.
Large Axle'ı almadı mı lan kimse?
Kanka yok almadım. Kanka bir de gelene kadar amına koyayım.
Ha, aldı o.
Gelene kadar Uğur'un nick'i çıkmadı. Lan maske mi diye bir düşünmedim değil o an yani.
<laughs> Kanka şey Uğur.
Ne?
Üstüme koştum ya nick'in çıkmadı dedim acaba maske mi bu koşan?
Şurada yol var ama spider var.
Tamam buradan gidelim. Ben buraya bakmadım daha. Bir şey yokmuş, gelmeyin.
Burada bir şey yok. Dediğim yok diye zaten.
Gelmeyin.
<laughs> Zekalı hemen atladı.
Şurada şey var. Şurada şey var.
Murat, ruhunu anımsatması için sana bir anahtar gönderdim.
Allah razı olsun orospu çocuğu.
Bak aşağıda yatıyor, bak bak aşağıya bak.
Nerede yatıyor lan?
Biraz gel gel buraya gel. Böyle buradan bak.
Aha gördüm gördüm gördüm. <laughs>